Kadir Kumpir buyurun. Bakın beleşliğe yemiyorsunuz değil mi lan? Kumpirci geldi hanı.
Güzel görünüyor.
Ama sıcaktır, dikkat et.
Sıcak mı?
Aile yerimiz vardır efendim. <laughs> Aile yerimiz üst katta. Suzan Hanım teşekkür ediyorum. Selam arkadaşlar, eğlenceli bir video ile daha birlikteyiz. Bugün kumpirci oluyorum. Önce kumpirimi yapacağım, daha sonra müşterilerimi çağıracağım. Bakalım Ortaköy kumpircisiyle yarışabilecek miyim? Şimdi benim daha önceden hazırlamış olduğum arkadaşlar mısırım var, turşum var, garnitürüm var. Burada sosisim var, kaşar peynirim var, yoğurdumuz var. Yoğurdumuzu ne yapacağız? Yoğurdumuzla Amerikan salatası yapacağız ya da Rus salatası. İkisinden birisi. Burada mayonezimiz, ketçapımız var. Asıl konunun as solisti nerede? Patates fırında pişiyor. O zaman hadi gelin şimdi diğerlerini hazırlayalım. Öncelikle buradan biraz sosis yapacağız. Sosislerimizi hazırlıyoruz arkadaşlar. Şöyle ince ince, çok büyük olmasın, önce ikiye böleyim ki lezzetli olsun. Hatta dörde böleyim ben. <laughs> Bol malzemoslu kumpir. Doymazsanız paranız iade arkadaşlar. Şöyle sosislerimizi tabağımıza dökelim. Tabi o kadar yetmez. Biraz daha yapacağız. Hop. Yeterlidir diye düşünüyorum. Sosislerimiz de hazır arkadaşlar. Hemen yerine koyalım şu şekilde. Şimdi ne yapacağız? En önemli mevzu kaşar peyniri. Kumpirde kaşar peyniri olmazsa olmaz. Hemen kaşar peynirimizi şöyle rendeleyeceğiz. Bunun için şöyle birazcık keselim. Evet. Kumpir bol kaşar peynirli muhteşem olur arkadaşlar. Bu arada ben bunu hazırlarken arkadaşlar sizler de aşağıdan kanalıma abone olup videoya like atabilirsiniz. Kaşar peynirimizi şöyle kenara alıyoruz ve sıra salatamızda. Hemen salatamız için yoğurdumuzu açıyoruz. İçerisinden önce birazcık yoğurt alacağım. Daha sonra garnitürümü bunun içerisine dökeceğim.
Sonra üzerine biraz daha yoğurt dökeceğim. Yoğurdumuzu döktük. Şimdi bunu karıştırıyoruz. Enfes görünüyor. Bakalım parmaklarını yiyecekler mi? Yoğurdumuzu koyduk, garnitürümüzü döktük. Buna mayonez dökeceğiz. Bu da çok önemli. Şöyle bolcana bir mayonez. Tekrar karıştır. Şimdi bunu ne dökeceğiz başka? Tabii ki tuz dökeceğiz. Ama burada tuzumuz yok. Alıp geliyorum. Evet, tuzumuzu da aldık arkadaşlar. Şöyle bir miktar tuz dökeceğiz. Tuzumuzu da döktük. Kenara koyduk. Tekrar karıştırıyoruz. Evet, Amerikan salatamız da hazır. Evet, her şeyimiz hazır olduğuna göre sıra geldi kumpirlik patateslerimizi almaya. Evet arkadaşlar, patateslerimiz çıktı. Şimdi müşterilerim de gelmeye başladı. <laughs> Gel bakalım Mehtap, sen ne istiyorsun? Şöyle sana güzel o Ortaköy kum Ortaköy kumpirinden yapacağım sana.
Merhaba. Oo, çok güzel.
Şöyle.
Hiç yemedim ortaköy kumpir.
<laughs> Aa, şimdi bak öyle bir yapacağım ki orada yemiş kadar olacaksın. Hatta daha güzel olacak.
Güzel görünüyor valla.
Şimdi, şimdi önce tereyağımızdan koyacağız içerisine. Şöyle yapacağız. Düşüyor. Evet.
Çatalla yapsan daha rahat olmaz mı? Onunla mı olması gerekiyor?
Ee, şimdi şey, kumpirciler böyle yapıyor. <laughs> Biliyorsun ben şimdi bunun şubelerini açacağım.
Raconu böyle diyorsun. Ha.
Şimdi bir hamburger şubesi açtım.
Evet.
bir iki diye gidecek o. Şimdi kumpire geçiş yaptık.
Güzel.
Şimdi kumpirin en önemli malzemesi ne? Tabii ki kaşar peyniri.
Kaşar.
Şöyle kaşar peynirini içerisine atıyoruz. Sonra bunu eritiyoruz içinde.
Ben normalde hiç sevmem kumpir, biliyor musun? <laughs> Vallahi.
Hadi canım. Ama yemedim dedin. Ortaköy'de yemedim.
Ortaköy'ü yemedim zaten.
Tamam, sen şimdi bunu ye, o zaman bak artık sevmeye başlayacaksın.
Burdur'da yedim ya. Oscar.
Öyle Bur Oscar'da, Burdur'da falan aa, olmaz bu işler. Kadir'de yiyeceksiniz bunu. Kadir Kumpir'de yiyeceksiniz. <laughs>
Günün yayılsın.
Şöyle. Biraz pasaklı olabilirim ama. <laughs>
Bizde şey derler böyle atlayınca aç biri geliyor derler. Bir sürü gelen olacak herhalde.
Ama
Müşteriler kapıda mı yoksa?
bilmiyorum artık. Göreceğiz.
Hmm, püre gibi yaptım.
Kumpirimiz arkadaşlar enflasyon şartlarında e, yüz elli T L. Ancak doymazlarsa içerisini tekrar dolduruyoruz.
<laughs> Öyle bir şey var.
<laughs> Tabii. <laughs> Doymazsan geri gel. <laughs>
Yalnız patatesler çok güzel pişmiş.
Evet, çünkü şöminemizde ikindiden beri pişiyor bunlar.
Aynen. Dörtten, dörtte başladı herhalde, evet.
Şimdi bu hazır. Şimdi buna şöyle. Evet Mehtap Hanım.
Evet. Ne iç?
İçeriğine ne istersiniz?
Şu acı mı? Açayım mı?
Ha o şey ezme. Ben geliyorum.
Of, efsane, çok severim ve acı. Vallahi hepsi çok güzel. Ben hepsinden isteyeceğim herhalde.
<laughs>
Ama ketçap mayonez olmasın.
Ketçap mayonez istemiyorsun kumpirde.
İstemiyorum. Ben sevmem.
Evet. O zaman şunların hepsinden istiyorsun, doğru mu?
Hı hı.
Şöyle yapıyoruz o zaman.
Karabiber konmuyor mu buna? Yakışmaz mı?
Yok. Ha, güzel olmaz. Şöyle sosisinden önce koyacağız.
Patates, patatese yakışır da neyse. Ben eklerim ona sonra.
Ha?
<laughs> Karabiberi ben sonradan eklerim.
<laughs> Şöyle mısırımızdan alacağız, koyacağız.
Hmm. Renk cümbüşü vallahi çok güzel olacak.
Turşumuzu alıyoruz.
Canları çekecek izleyenlerin.
Evet.
Benim sesimin de güzeldi.
<laughs>
<clears throat> Evet.
Tamam.
Şunu koymadın. Şunu nasıl koyacağım? Onları.
Bunun üstüne koyacağım onu.
Oo.
Tabii. Şimdi şöyle. Bunu kendi el cihazlarımla yaptım bak.
Süper.
Şimdi bundan da şundan koyalım. Yok, çatalla koyalım.
Olur. Hmm.
Şöyle olacak.
Bunu karıştıracağım mı?
Hayır, bunu hemen kaşığını da getiriyorum.
Ay, heyecanla bekliyoruz. Aç geldim bilerek.
Şöyle yapıyoruz ve takdim ediyoruz.
Vay, çok güzel. Vallahi.
Şöyle bir tadına bakalım nasıl olmuş.
Oh, harika. Nasıl tadına bakacağım şu an mı?
Evet.
Şöyle göstereyim.
<laughs>
Vallahi süper.
Yiyebilirsin.
Karıştırayım.
İstediğin gibi karıştır.
Karıştırıyorsun.
Karıştırıp da yiyebilirsin. Normal alıp da yiyebilirsin.
Hmm, vallahi çok güzel görünüyor.
Ama sıcaktır, dikkat et.
Sıcak mı?
<laughs> Patatesine tuz atmadık yalnız.
Çok güzel.
Olmuş mu? Tutar mı?
Çok güzel.
<laughs> Buradan like aldık.
<laughs> Gerçekten.
Sizden de oradan like bekliyoruz arkadaşlar.
Çok güzel.
<laughs>
Vallahi bayıldım. Zaten içinde sevdiklerim şeyler, sevdiğim şeyler var.
O zaman sen onu yerken ben diğer kumpirimi hazırlayayım.
Hmm.
Muhtemelen müşterilerimiz gelmeye devam edecek.
Hmm.
Tuz atacaksın galiba.
Yandım. Tuz atacağım da yandım. Çok sıcak ama.
<laughs> Afiyet olsun efendim.
Kapıda bekliyorlar vallahi. Teşekkür ederim. Elinize sağlık usta.
<laughs> Borcunuzu sonra göndereceğiz size.
Borcumuz. Tamam. İban.
İçeceğinizi de İvan, içeceğinizi seçebilirsiniz.
İban mı yollayalım? <laughs>
Arkadaşlara yardımcı olur. <laughs>
Tamam. Teşekkürler.
Kumpirci geldi hanı. Kumpirlerim var. Zeynep Hanım buyurun. Kumpir mi istiyorsunuz?
Evet.
Buyurun, nasıl yardımcı olayım size? Önce içeriğini hazırlayayım. Gelin bakalım. Hoş geldiniz.
Kaç
Şöyle size patates bırakayım.
Mehtap iyi mi?
Aa, çok güzel. <laughs> Harika olmuş.
<laughs> Evet, Zeynep Hanım geldi. Şimdi Zeynep Hanım, ne istiyorsunuz? İçerisine ne koyalım?
Turşu.
Turşu koyalım. Evet, turşumuz burada. Sosis.
Olur.
Sosis koyalım. Şöyle sosisimizi de koyduk. Mısır.
Olur.
Mısır olur.
Mısırımızı da koyuyoruz.
Feyza buraya gel.
Şöyle.
Müşteri arttı.
Müşteriler arttı.
Artık babadan istemem.
Bundan istiyor musun?
E hayır.
Ondan istemiyorsun.
Sadece ben oradan.
Bu acı ama bu.
Yok.
Tamam. O zaman sana ketçap mayonez.
Ben sadece oradan,
Ketçap, mayonez.
Ketçap.
oradan, de oradan.
Feyza dur bir dakika.
Aslında Mehtap bu ketçaplı çok güzel oluyor.
Anne.
Anne.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Ketçap dökeyim hadi.
Canım arkadaşım.
Ama meze koyduk. Şey, açma, acuka.
Oo, olsun. Buyurun Zeynep Hanım.
Anne bana
Teşekkür ederim.
Şöyle bir tadına bakalım nasıl, güzel mi diye.
oradan de oradan koyar mısın?
Sıcak ama dikkat et.
Tam üzerinden, üzeri soğuk.
Sıcak.
Hı hı.
Sıcak mı baba?
Nasıl?
Sonra patatesinden de almam lazım ama açık.
Anne bu
Dikkatli ye.
Patatesini kazımayı unutmayın ha.
Patatesi sıcak çünkü.
Kazıyım bak.
kızmayı mı? Ben patates
Çok
Güzel mi?
istemem.
güzel değil mi?
Beğendik. Zeynep Hanım'dan da olur not aldık.
Evet, hadi.
Çok güzel.
Geç bakalım.
<laughs> Afiyet olsun.
<laughs>
Teşekkür ederim.
<laughs>
Hadi.
Vahap Bey geldi.
Bir saniye.
Olmak.
Sosis.
Aile yerimiz vardır efendim. <laughs> Aile yerimiz üst katta. <laughs> Dükkanın işine karışılmaz ya.
Sekiz bu kimin?
İyice sıyır patates.
Buyurun.
Anne bu kimin ya?
Sen bana bırak onu. Buyurun Vahap Bey.
Aşk olsun.
Hmm.
E biz de
Oo. <laughs>
Evet arkadaşlar, telefon geldi.
Sipariş mi?
Efendim? Kadir Kumpir buyurun. İyi akşamlar efendim. Nasıl yardımcı olabilirim? Tabii mayonezsiz kumpir istiyorsunuz ancak biraz gecikebilir. Ee, burası şu an çok kalabalık, yoğunuz. Bir yarım saate göndereceğiz size efendim.
siparişi ben getiririm.
Rica ederim. Ödemeniz kapıda nakit mi, kredi kartı mı? Tamamdır efendim, iyi akşamlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, telefonla siparişimiz de geldi.
Anne. Ben anahtarı bıraktım. Ha, tamam.
Yetişemiyoruz. Eleman almam lazım. <laughs>
Bazen size geliriz, kumpir yaparsınız.
Tabii.
Bu video içinde arkadaşlar. Evet, şunu e, müşteriye götürün lütfen.
Teyze anne.
Alın, ben parayı alayım.
Anne bu teyze anne.
Suzan Hanım, teşekkür ediyorum.
Bu teyze anne.
Suzan Hanım bu iş tuttu ya. <laughs>
Tabii.
Şşt.
Kumpir.
Bakın beleşliğe yemiyorsunuz değil mi lan?
Kaşık unuttum.
Evet arkadaşlar, çok yoğun bir gün geçirdim. Ee, çok yorulduk. Dükkanı kapattım az önce. Bana da kumpir olarak evet bu kaldı. Bütün kumpirleri sattık. Bu günün cirosu çok iyiydi. Beğenildi herhalde. Ee, bakalım yorumlara bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz, kumpirci açmamı istiyorsanız nereye açayım? Nerede kumpirci yok? Oraya gelebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben de bir tadına bakayım o zaman. Görüşmek üzere.